Siyasette devam edelim. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu Sincan'da mevsimlik tarım işçileriyle buluştu. Ana muhalefet liderinin hedefinde hükümetin tarım politikaları vardı.
Keyfiniz nasıl?
İyiyiz şükür. Sen ne yapıyorsun?
İyiyim, hamdolsun, sağ olun.
Nasılsın?
Çok teşekkür
Allah iyilik
Mevsimlik tarım işçileriyle buluştu, sohbet edip sıkıntılarını dinledi.
Suyumuz da yok. Yani yaşamamız zor burada.
En büyük sıkıntı ikisinde var.
En büyük sıkıntı elektrik, su.
Elektrik ve su. Yani suyu ya en azından günde bir tanker gelse onu bir şekliyle sağlamaya çalışırız yani.
CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu Sincan'da sürpriz bir ziyaret gerçekleştirdi.
Burada 4,5 liraysa soğan, şehir 30 kilometre ötede eğer 24 liraysa burada bir adaletsizlik var demek. Tek kişi kalsam bile bunun mücadelesini verecek. Çünkü verdiğim mücadele bir hak mücadelesi.
Üreticiyle market fiyatları arasındaki farka dikkat çeken ana muhalefet lideri, hükümetin tarım politikalarını eleştirdi.
Diyor ki köylü milletin efendisidir. Allah aşkına şimdi köylü milletin efendisi. Ya köylüyü aç bırak. Canlı hayvan dışarıdan, buğday dışarıdan, arpa dışarıdan, mercimek dışarıdan, et dışarıdan. Ya niye dışarıdan? Parayı siz veriyorsunuz, onlar kazanıyorlar. Efendim.